Evet değerli seyircilerimiz, bana hoş geldiniz. Normalde terapinin gizli kalması gereken bir şey olduğu söylenip durulur. Hasta hakları falan filan. Ben tam tersine inanıyorum. Bütün hastalar göz önünde olmalıdır. Size hemen ben bir ilaç yazayım. İlaç yazabilir misiniz biriniz? Hemen ilaç yazıyoruz tabii ki ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Ee, bütün akıl hastalıkları böyledir sayın seyirciler. Bir bakışta anlarsın. Hemen belli eder kendisini. Mesela bugün internete giriyorsun. Açıyorsun mesela Instagram'a. Birkaç maddede ki o madde böyle yedi sekiz yüz milyon insanı kapsıyor. Bir anda diyorsun ki e, aa bende bipolar var diyorsun mesela. Ben Instagram'da her gün beş on bin kişiye teşhis koyuyorum. on on beş binine de ilaç yazıyorum. Hani ilacım teşhisimden fazla. Bir şeyin yok mu? Olsun. Kullan şunları. Şimdik adettendir diyelim, biz sizi bir dinleyelim. <laughs> Ne oluyor yani? Bu kadar kafaya takacak ne yaşıyorsunuz ya?
Ya ben sanki her şeyi çok kafaya takıyorum.
Çok mu kafaya takıyorsun? Birçok insan böyle bence bu arada.